Bufalo Vahşileri ile Sparta Hayaletleri Pamuk Spor Arena'da karşı karşıya gelmişlerdi. Mücadeleleri çok şiddetli bir şekilde başlamıştı. Ama her şey olması gerektiği gibi ilerliyordu. Ta ki o ana kadar. Bu adamlar nereye bakıyorlardı? <laughs> Kaptan Tahir pası Sergen Alper attı ve kaçırdı. Kripto Bora pası Doktor Who. Doktor Who pasını verdi. Speedy Çeto atışı başarısız maalesef. Letko Mirza pası Kaptan Tahir atışı başarılı. Kaptan, Kaptan Buldozer Batu topu kapıyor. Buldozer, Buldozer Batu'yu kimse durduramıyor ve sayı buluyor. bir bir. Kripto Bora atışı isabetsiz. Speedy Çeto kuş gibi uçtu ve sayıyı buldu. Doktor Who atışı ve başarılı. Buldozer, Buldozer attı ve sayıyı buldu. Letko Mirza, Letko Mirza atışı ve başarılı. Durum dört iki. Sergen Alper, Sergen Alper ve Afrika. Bugün Sergen Alper'den performans bekliyoruz. Bakalım neler yapacak bize. Doktor Who'nun pası, Speedy Çeto üçlü ve giriyor. Kripto Bora fırsatları kaçırmıyor, sayıyı buluyor. Bufalo Vahşileri yedi, Sparta Hayaletleri iki. Mücadele tüm hızıyla ilerliyor. Speedy Çeto'nun atışı isabetli. Doktor Who affetmiyor. Bufalo Vahşileri maça çok iyi başladılar. Ama Sparta Hayaletlerinin mutlaka bir stratejisi vardır diye düşünüyorum. Kaptan Tahir bu kaçırıyor. Sergen Alper attı ve sayıyı buldu.
Bazuka Deniz nişanını aldı ve sayıyı buluyor Bazuka Deniz. Letgo Mirza asisti Sergen Alper sayıyı buluyor. Sergen Alper beklediğimiz üçlüyü çakıyor sonunda. Letgo Mirza'dan hatalı pas. Hiç olmadı Mirza. Buldozer Batu pası Spidi Çeto attı pasını ve Doktor Who sayıyı buluyor. Evet evet, bu maçla ilgili yorumlarını alayım. Neler düşünüyorsun maçın gidişatı hakkında?
Evet, aslında maç çok enteresan ilerliyor ama biraz uyuklamak durumunda kaldım. Heyecan şart.
Tam heyecan derken Sergen Alper üçlüyü buluyor. Tebrikler Sergen Alper. Evet David, bugün Kaptan Tahir hakkında düşüncelerini öğrenebilir miyim? Performans hakkında neler düşünüyorsun?
E, kendisi bugün beklene sanki vermiyor gibi. Bence üzerinde nazar var. Kendini kesinlikle okutmalı.
Teşekkürler David yorumların için. Ee, Doktor Who hakkında düşüncelerini öğrenebilir miyiz?
Doktor Who bence tedavi amaçlı burada kalmalı. Ama biraz daha sağlığa dikkat etmeli.
Evet sevgili seyirciler, tekrar maçtayız. Ara sıra tekrar David'e bağlanıp güzel yorumları hakkında bilgi alacağız. Bazuka Deniz atışı ve başarılı. Durum on on. Heyecan dorukta. Pamuk Spor Arena'da mücadele son hızıyla devam ediyor. Letgo Mirza, Letgo çok hızlandı. Ferrari gibi hızını alamadı ve sayı kaçırdı. Kripto Bora yine saklı gizli atışını yaptı ve sayıyı buldu. Kripto Bora yine tekrar kriptoluğunu gösterdi. Alttan atışıyla gizlice girdi ve içeri sayıyı buldu. Tekrar David'e bağlanıyoruz. David, Kripto Bora hakkındaki yorumlarını alalım.
Kripto Bora, kripto borsasından uzak durmalısın. Bu ara sadece Bitcoin kazandırıyor.
Sergen Alper'in üçlük denemesi başarılı.
Letgo Mirza. Letgo hızlandı ve sayıyı buldu Letgo. David, haklı mısın? Letgo Mirza hakkında düşüncelerini alabilir miyiz? Performansını nasıl buluyorsun?
Letgo Mirza üst seviye bir oyuncu. Ama burada pek anlaşıldığını düşünmüyorum.
Kaptan Tahir'den yine bir klasik. Speedy, Speedy Çeto'dan inanılmaz bir sayı daha. Evet David, Speedy Çeto hakkındaki performans düşüncelerini öğrenebilir miyim?
Bu çocuğun değişik bir enerjisi var. Kuş gibi uçuyor ama arı gibi sokuyor. Anlaşılması biraz zor.
Kaptan Tahir'den yine güzel bir sayı. Evet, Letgo Mirza'nın bu sayısıyla kendisinden anlaşılır bir şekilde ifade etti. David, orada mısın? Sergen Alper için ne düşünüyorsun?
Bu çocuk bazen topla dans ediyor. Kontrol bazen topta oluyor, bazen de top kontrolden çıkıyor. Ama üçlükleri eninde sonunda buluyor.
Arada Bazuka Deniz sayıyı buluyor. Sergen Alper, Letgo Mirza, atışı karavana. Kaptan, Kaptan Tahir, atışı ve sayıyı buluyor kaptan. Sparta Hayaletleri on sekiz, Bufalo Vahşileri on üç. Sparta Hayaletleri şu anda önde götürüyor. Maç çekişmeli bir hal aldı. Nefesler tutuldu. Şu anda kim kazanacak, kim maçı önde bitirecek göreceğiz. O yüzden heyecan dorukta. Buldozer Batu, Buldozer bir çıkış yolu bulmaya çalışıyor. Buldozer. Buldozer'e arada sandviç yaptılar maalesef. Speedy Çeto yine yüksek irtifadan atışı başarılı. Durum on sekiz on dört, Sparta üstünlüğü var. Buldozer Batu'dan inanılmaz bir sayı. Maç resmen basketbol olarak başladı, Amerikan futboluna döndü. Kripto Bora sert girişiyle içeri girdi ve sayıyı buldu. Letgo Mirza atışı ve sayıyı buluyor.
Bazuka Deniz namluyu ayarladı ve sayıyı buldu. Sparta hayaletleri makası açıyor. yirmi on altı. Bufalo vahşileri makas açılınca adeta çılgına döndüler. Bufalo vahşileri faulün şiddetini arttırmaya başladılar. Bazuka Deniz baskıya dayanarak artık kendi yerlere attı. İyi örnek olması açısından maçtan artık centilmenlikler bekliyoruz. Bu şekilde şiddetli devam edemez. Kaptan Tahir karşısında Buldozer Batu. Kaptan zorluyor ve enteresan bir atış yapıyor. David in the boot. Uyuya mı kaldın tekrardan? Sanırım David maçı seyrederken uyuyakaldı. Şu anda kendisiyle iletişim kuramıyoruz. Arada Buldozer'in üçlü isabetli. Durum yirmi bir on sekiz. Makas kapanmak üzere. Buldozer Batu içeri giriyor ve affetmiyor Buldozer.
Aa, içim geçmiş geldim. Maç ne oldu, bitti mi yoksa?
David, aramıza tekrardan hoş geldin. Yok, maç tam hızıyla devam ediyor. Buldozer Batu zorluyor ve içeri buluyor sayıyı. Durum yirmi bir yirmi. Başa baş bir mücadele sürüyor şu anda. David, sence maçı kim alır?
Gördüğüm kadarıyla Sparta hayaletleri alır gözüküyor.
Bakalım maçın sonunu hep birlikte göreceğiz. Bazuka Batu asisti mükemmel bir sayı Doktor Who. Durum yirmi bir yirmi bir, başa baş gidiyor berabere. Bufalo vahşileri o kadar kolay değil diyor. Batu üçlük denemesi sayıyı buluyor. yirmi üç yirmi bir Bufalo vahşileri öne geçiyor. Kripto Bora'da Kripto Bora attı ve sayıyı buldu. Bufalolar yirmi dört, Spartalar yirmi bir. Buldozer Batu'nun üçlük denemesi ve üçlük giriyor. İnanılmaz. Arda arda üçlüyü buluyor Buldozer. David, uyan David. Bufalolar makası açtılar.
Aa, geldim geldim. Kim kimi geçti? Bufalolar mı? Aa!
Buldozer, Buldozer'den çok güzel bir asist ve Doktor Who sayıyı buluyor.
Letko Mirza'dan inanılmaz bir savunma. Adeta uçuyor bir kartal gibi. yirmi dokuz yirmi bir. Makas bayağı açıldı. Bufalo Vahşileri iyi gidiyor ve Sparta hayaletleri peşinde bırakmıyor. Tam bir hayalet bunlar. Letko Mirza sayı buluyor ve Sparta yirmi ikinci sayısına ulaşıyor. Evet David, söz sende şu anda. Maç hakkındaki yorumlarını almak istiyorum.
Maçta rüzgar tersten esiyor. Bufalo Vahşileri hiç acımadan avını parçalıyor sanki. Hayaletler de dirilmeye çalışıyor.
Tekrar maçtayız. Sergen Alper'in üçlük denemesi başarılı. Üçlük girdi. Sparta hayaletleri yirmi dört, Bufalo Vahşileri yirmi dokuz. Unbelievable. Sergen Alper'den üst üste üçlükler geliyor. Bakalım Sergen Alper maçın kaderini değiştirebilecek mi? Rüzgar tersten esecek mi? Alper, sana güveniyoruz. Bekliyoruz ataklarını. Kaptan Tahir sayıyı buluyor. Maç çok kızıştı ve çekişmeli bir hal aldı. Evet David, Buldozer Batu'nun performansı hakkında bu aralar ne düşünüyorsun?
Buldozer Batu tam bir buldozer. Silindir gibi geçiyor adeta.
Kaptan Tahir'in Buldozer'e karşı bir zorlaması var ve sayıyı buluyor kaptan. yirmi dokuz yirmi sekiz, makas kapanmak üzere. Hayaletler pes etmiyor ve takipteler. Letko Mirza, bu olmadı, çok ayıp. Sparta hayaletleri adeta doğum sancısı çekiyor. Mini Çeto'dan Doktor Uyu'ya bir asist ve mükemmel bir sayı buluyorlar. Mirza artık kızgınlıktan topları tokatlıyor. Voleybola döndü sanki maç. Tahir'in asistiyle Sergen Alper sayıyı buluyor. Kaptan, Kaptan Tahir atış ve otuz otuz. Sparta hayaletleri otuz, Bufalo Vahşileri otuz. Sokak Basketi T V özel izleyicileri. Kapıya ambulans geldi. David fenalaşmış. David'i ambulans hastaneye götüreceğiz. Yayına daha sonra ben tekrar katılacağım. Sizi şimdilik maçla baş başa bırakıyorum.
Sokak Basketi T V özel izleyicileri. Ben tam teşkilatlı spor muhabiriniz Doktor Uncharted tekrar geri döndüm. David hastanede sarılmıyor. Maçın tansiyonuna dayanamadığı için tansiyonu fırlamış. Kendisi zaten biliyorsunuz fırlamanın teki ama merak etmeyin kendisi iyi. Tekrar maça dönüyoruz, bakalım skor ne durumda. Aman Allah'ım, bu nasıl bir skor? Bufalo Vahşileri elli bir, Sparta Hayaletleri otuz dokuz. Bufalolar makası açmış, durdurulamıyor. Zafere doğru ilerliyorlar sanki. Ben konuşurken arada elli ikinci sayısını buluyor Bufalolar. Vahşiler bunlar. Speedy Çeto kuş misali elli üçüncü sayıya ulaşıyorlar. Bufalo. Doktor Who, dön baba dönelim Doktor Who ve atışı sayıyı buluyor Doktor Who. elli dört otuz dokuz Buffalo'nun üstünlüğü var ve Buffalo'lar maçı götürmek üzere. Letgo Mirza'da atışı ve üçlüğü buluyor Letgo. Bakalım Letgo Mirza maçı buradan döndürebilecek mi? Tecrübe ne diyecek hep birlikte göreceğiz. Kaptan Buldozer Batu'dan inanılmaz bir blok. Kaptan inanılmaz bir fake yaptı Buldozer'e ve sayıyı buluyor kaptan. kırk iki elli dört makası kapatmaya çalışıyor.
Skor elli dört kırk iki. Bufalo Vahşilerin üstünlüğüyle maç devam ediyor. Sparta Hayaletleri de peşini bırakmıyor. Bakalım. Heyecan dorukta. Bazuka Deniz hedef kilitlendi ve Sparta'yı kırk üçüncü sayıya ulaştırıyor. Acımasız Bufalo Vahşilere karşı Bazuka Deniz bakalım neler yapacak. Maç ama her an bitebilir. Sergen Alper cool bir atışla kırk dördüncü sayıya ulaşıyor Sparta. Kripto Bora atışı buluyor ve sayıyı buldu. Bufalo Vahşileri beş, Sparta Hayaletleri kırk dört. Maçın süresi bitmeye yakınken artık Bufalo Vahşileri süreye oynuyor sanki. Top çeviriyorlar. Bulldozer Batu'dan esnek hareketler, yılan gibi kıvrak, boğa gibi sert ama hemen karşısında Letko Mirza faali yapıyor. Speedy Çeto, Speedy Çeto uçtu ve sayıyı buldu. Maç bitti. elli altı kırk dört. Bufalo Vahşileri kazandı.
Evet.
Pozisyon aldığında
Kazanan takım Kripto Bora.
Evet, belli oldu abi.
Yorumlarını alayım.
Abi maç çok iyiydi.
Evet.
Bora, Bora, Bora. Söylemedim yani ama çok sorun değil yani.
Evet. Maçı kaybettiniz.
Bunlar istenmez burada.
Maçı kaybettiniz. Yorumlarını alayım.
Kaybettik, kaybettik. Yani hiçbir bok sokamadık yani. Doğruya doğru yani.
Deniz ne diyorsun?
Beş deneme bir üçlük var.
Elimizden geleni
En sonda üçlü attın ama maç bitti. <laughs>
maalesef. Clutch, clutch abi değil.
Evet. Şanssızlık diyelim ama e, her oyuncunun bir zamanı var. Evet. Neyse bir dahaki maçları artık.
İnşallah.
Güzel maç, iyi mücadeleydi. Yorumlarını alayım. Maçı kaybettiniz.
Yorulduk ya.
Yoruldunuz.
İyi terledik ama.
İyi başa başa gidiyordunuz ortada. Daha sonra ortadan sonra koptunuz. Ne oldu? O, o...
Sonra kenara çıktık.
Niye koptunuz? Üst üste kaçırınca kopardılar sizi.
Kopardılar bizi. Yaşlıları kopardılar.
Evet. Kripto Bora maçı aldınız.
Evet abi, maçı aldık. Maçı Buldozer Batuhan.
Almak için geldiniz belliydi zaten maçı.
Tabii ki de evet abi.
Maç ilk başta ortaya kadar kafa kafaydı. Ondan sonra maçı koparttınız.
Aynen öyle.
Orada bir taktik uyguladınız.
Buradaki taktiğimiz Buldozer Batuhan'la Speedy Çeto'yu kullandık. Aynı zamanda yanımıza doktorumuzu da getirdik.